Nefis yemek tariflerinden kış aylarının vazgeçilmezi pırasa yemeği tarifi. dört beş dal kadar pırasa temizlenerek bir santimetre uzunluğunda doğranır. iki adet orta boy havucun dış kısmı soyulur ve ince ince halka şeklinde dilimlenir. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ alınır. Yarım yemek kaşığı domates salçası eklenerek bir iki dakika kadar kavrulur. iki adet domates kabukları soyulup küçük küçük doğranarak tencereye eklenir ve bir iki dakika daha kavrulur. Ek bilgi olarak domates yerine salça miktarı artırılabilir veya domates sosu da kullanılabilir. Daha sonra havuç ilave edilir ve iki üç dakika hep birlikte kavrulması sağlanır. Bol su ile yıkanıp suyu süzülen pırasalar ilave edilir. Karıştırılır ve tencerenin kapağı kapatılır. Pırasalar suyunu hafif çektikten sonra yarım Türk kahvesi fincanı kadar pirinç eklenir. iki bardak sıcak su eklenir. Tuzu ayarlanır ve tencerenin kapağı kapatılarak havuçlar ve pırasalar yumuşayıncaya kadar pişirilir. Yemeğimiz servise hazır. Yanında limon veya limon suyu ile servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer yemek tarifleri için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Videosunu hazırlamamızı beklediğiniz tarifler varsa bize her zaman yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.